Çok teşekkür ediyorum ilk öncelikle. Çok eğlendim.
Bugün abi kayak falan kaydık başkanımızın sayesinde. Yani çok teşekkür ederiz onlara da. Arkadaşlarla güzel eğlenceli anlar yaşadık sayesinde.
Başkanımıza, herkese teşekkür ederiz. Çok eğlendik, kaydık falan. Yani yemeğimizi falan yedik, çayımızı içtik. Çok güzel bir gündü. Bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Onun himayesinde bugün çocuk evlerimizde kalan tüm gençlerimizle birlikte toplam seksen iki gencimizle birlikte Yedikuyular Kayak Merkezi'ni gördük. Birçok ilden gelen gençlerimiz var tabii, malumunuz biliyorsunuz. Bu kapsamda ilk defa kar gören, ilk defa kayak merkezinde kızak, yine kar voleybolunu ben hayatımda hiç oynamamıştım ama çocuklarla birlikte oynamak, başkanımızla birlikte oynamak ayrı bir mutluluk verdi. Her zaman paydaşlığı için, destekleri için de minnettarlarımızı, şükranlarımızı sunuyorum.
Yedikuyular Kayak Merkezimizdeyiz. Burada çok kıymetli yavrularımızla, yurtlarımızla, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz, belediyemiz, onlarla beraber olduk. Kayak yaptık, voleybol oynadık, sucuk ekmek, daha doğrusu irişkit ekmek, sucuk ekmek demiyoruz, Maraş'ın irişkiti. Onu yedik, şimdi de çay muhabbeti yapıyoruz. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu yavrularımızla beraber olmak, onlarla vakit geçirmek bizim için son derece önemli. Bu etkinlik de bir farkındalık oldu bugün kayak merkezinde. Mutlulukları gözlerinden okunuyor. Biz de onlar mutlu olunca mutlu oluyoruz. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Herkesi Yedikuyular Kayak Merkezi'ne, Kahramanmaraş'ın bu güzel yerine bekliyoruz. Aynı zamanda da Maraş'ın güzelliklerini görmeye davet ediyoruz.